Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk defa gelenler için ben Daniela. Az önce gördüğünüz gibi yeni uyandım. Bugün vlog çekmek istedim ve şansıma şu burnumun ucunda da hayatta çıkmaz çıkmaz ve yüzümde sivilce çıkmış. Ama bu beni durdurabilir mi? Durduramaz. Çünkü dün geceden beri hayal ediyorum. Ee, önce bir cildimi nemlendireyim çünkü her zamanki gibi kurak topraklar olarak kurudum. Şu nemlendiriciyi çok seviyorum. Cream Co'nun nemlendiricisi su bazlı. Bundan bolca uygulamam lazım. Üstüne de şöyle bir fıs fıs sıkıyorum. Nefes almıyorum çünkü öksürtüyor. Neler yapıyorsunuz yokluğumdan beri? Ben resmen bambaşka biri olmamış mıyım? En son beni sarışın bırakmıştınız ve kulağımda böyle delikler yoktu. Tragus deldirdim, helix deldirdim ve konç deldirdim ben. Evet ben. Yani bir saniye şu kremi yedirip hemen geliyorum. Dudaklarımı da şöyle biraz nemlendireyim. Rocher'in hafif renkli nemlendiricisiyle nemlendireyim. Ve mini cilt bakımım bitmiş oldu. E ne yapıyorsunuz? Ben sizi çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Ve böyle vloglara başlamışken devam ederiz. Kışın çekmeyi sevmiyorum. Çünkü çok sevimsiz ışık yok ama gördüğünüz gibi güzel böyle doğal ışıklar geldi. O yüzden böyle bol bol belki yazın vlog çekeriz. Eğer severseniz, istemezseniz de makyaj videolarına geri döneriz diye düşünüyorum. Bugün niye video çekmek aklıma geldi? Ee, birincisi kinoadan. Evet, kinoadan kısır yapacağım. Bir kere yaptım ve inanılmaz güzel oldu. Böyle bir şey yok. Yok yani böyle bir şey zirveydi. Hani normal bulgurdan hiçbir farkı yoktu. Ee, bu arada niye kinoadan kısır yapıyorum? Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum ve böyle altı yedi kilo falan verdim. Aynı zamanda da yürüyüş yapıyorum. Yürüyüşe yeni başladım ama iki aydır hiç şeker tüketmiyorum. Beni Instagram'dan takip edenler bunu biliyor. Hiç şeker tüketmiyorum. Zorlandım mı? Hayır, zorlanmadım. İsterseniz bununla ilgili de sonra sohbet edebiliriz. Hiç zorlanmadım. Gayet de kolay atlattım. E, o yüzden böyle çok tarifler denedim. Bugün de canım kısır çekti. Hatta birazdan kinoayı suya koyalım. Çünkü onun acı bir suyu var. Acı suyu çıkması lazım. Öyle. Başka ne yapacağız? Bizim orta banyoda küvet vardı. Senelerdir buraya hani on beş sene önce taşındığımızdan beri, ilk yapıldığından beri. Ve o yüzden küveti bir iki kere kullandık biz küçükken diye hatırlıyorum. Sonra hiç kullanmadık. Bir daha annem orayı depo gibi, depo gibi yaptı. Hep böyle kovaları falan koydu. Ee, ama geçen hafta Artık dedik yani bunu kaldıralım. İki tane de genç kız var artık. İki tane genç kızın duşu orası olsun. Biz onu yıktırdık, yaptırdık. E, tabii üç gün suyu açmıyorsunuz hani zemin kuruyana kadar yapıştığı için. Onlar kurudu falan filan. Ben bir şeyler aldım. Çünkü orada bir tane raf vardı üçgen. İki tane daha aldım. İşte bir tane liflik aldım. Onları da birlikte yapıştırırız diye düşündüm. Sonra dizeriz böyle cilt bakım, duş, işte şampuan falan. O tarz öyle bir gün olacak. Instagram'a da video çekmem lazım. Arada onları da çekeceğim. Öyle az önce kargo geldi bu arada. Onları da yanıma getirdim. Ben de merak ettim çünkü ne geldi hiç bilmiyorum. Mesela bu ne? Hiç bilmiyorum. Kitap mı acaba? Annem kitap mı aldı? Çünkü çok ince ve çok pis. Bu ne ki? Aa. Ha, banyo için demişken bakın şunlar geldi. Bunlar böyle şeffaf yapışkanlar. Bizim burada raflarımız duruyordu ama banyo yapılırken onlardan birine zarar geldi ve düştü. E, yedek olarak bunları aldım. Annem tekrar yapıştırsın diye. Bir de şöyle Trendyol'dan gelmiş. Ben bir şey aldım hatırlamıyorum ama ablam almış olabilir. Hayır, ben aldım. Ay nasıl geldi? Bakın şöyle crop bir ceket aldım. Bunun beyazını almıştım. Çok güzel çıktı. Hani seneye yatırım olarak aldım. Çünkü gerçekten e, herhalde artık böyle hani hep arada yaşıyoruz ya, ceketler gerçekten önemli. Böyle açık bir ceketim yoktu. Her şeye de uyuyor. Bunu aldım. Çok da güzel görünüyor. Denememe gerek yok çünkü dediğim gibi beyazı vardı. Hani bunu da seneye yatırım olarak aldım. Böyle. Şimdi gidelim, mutfakta bir sürü bulaşık var. O bulaşıkları yıkamalıyız. Sonra soğanları falan yıkayacağız. Kinoayı bu arada tek öğün beslenmeye çalışıyorum. Hatta tek öğün beslenmeye çalışıyorum demeyeyim de on dokuz beş aralıklı orucunu yapmaya çalışıyorum. Yani on dokuz saat aç kalıyorsunuz, beş saat yiyorsunuz. Peki benim bu beş saatim ne zaman başlıyor? ikide. Yani iki gibi yiyorum, yedi gibi kapatıyorum o beş saat arayı. O zaman hani yiyebiliyorsunuz. Tabii yine belli kalorilerle yemeye çalışıyorum. Yani kendi kafamdan böyle kendimi şu an iyi hissettiğim şekilde yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi diyet demeyeyim, sağlıklı yaşamı hayata geçirmek diye. Ee, bakalım çok kesin sonuçlar olursa bununla ilgili de detaylı bir video çekerim. Şimdi mutfağa gidelim. Hadi. Bakın kinoamı buldum. Bunu almıştım ben internetten. Gayet de güzel yapıyor. Bundan siz de bakabilirsiniz. Trendyol'dan almıştım. Aşağı yine ben burada böyle kullandıklarımı, bahsettiklerimizi falan koyarım toplu zaten. Bugün dört bardak yapacağım. Ablam yarın işe de götürsün. Diğer gün ben de tekrar yiyeyim. Çünkü çok güzel olmuştu en son yaptığımda ama tek öğünlüktü böyle. Ben ertesi gün de yemek istiyorum. O yüzden bu sefer çok yapacağım.
bir, iki, üç, dört. Üzerine su koyuyorum. Böyle bir de saat falan beklemesi lazım ki o acılık gitsin. Yani yediğimiz şeyden keyif alalım. Bakın bunları suda beklettik ya, şu rengi görüyor musunuz? Şimdi bunu süzeceğim, biraz yıkayacağım ve e, bire iki bardak olması gerek. Daha yemeyeceğim erken ama yapayım çünkü kısır soğuk yenir. Hani beklesin ve soğusun demlenirken. Şimdi bundan sekiz bardak su koyacağım tabii ki. bir. Söylemiştim ya bire iki. Hani böyle daha önce diyet yapmışsınızdır, kilo almışsınız ama tadını hiç sevmemişsinizdir ya, bunu yapın. Hani ziyan olmasın diye. Normal kısırdan hiçbir farkı yok. Yeşil taze soğan koyacağım ama ben salçayla kuru soğan da seviyorum. Yani bir tane kuru soğan da illa bir kavurmam lazım. Bunu size kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani benim linkimden almanıza gerek yok. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Bu arada tamamen öneri. Karaca'nın biz bundan hangi markayı alırsak alalım, kime neler aldım. Üstüne bastırmalı, altından çekmeli, tuşuna basmalı. Hepsi bozuldu. Bu Karaca'nınki inanılmaz güzel ve bakın böyle bilmem kaç bıçaklı ya, yani içinize koyduğunuzda kurtulma ihtimali yok. Dereotu, maydanoz, soğan, kırmızı biber, yeşil biber, aklınıza gelecek her şeyi ben artık bunda yapıyorum böyle annemle. İçine koyup bız bız bız. Kapağını oturturken böyle bir tık oluyor. Tam bunu böyle denk getirmeniz lazım. Şu delikle şu delik. Sonrası kılçıksız bir bebek. Kesinlikle tavsiyem. Şimdi bir kuru soğan bulacağım. Size göstereyim. Dediğim gibi ben bir tık geç yediğim için ama en azından soyulan böyle bozulmayacak malzemeleri şimdiden kenara alayım. Salçayı kavurayım. İşte birazdan e, turşu keseyim. Ay turşuyu da çok seviyorum. Kısırım bence net olmazsa olmazı. Bu arada domates ve salatalık evde yok. Babam yürüyüşe gitti, onu aldırıyorum. Onları o yüzden en sona ekleyeceğiz. Zaten onlar hani sulanır mulanır. Güzelliği bozulmasın. Yani bir haftadır canım bunu çekiyor ama aklıma da şey geliyor. Bunu vlogda yapmak istiyorum. Yani bu çok güzel bir tarif. Yani o yüzden video enerjisi gelsin de o zaman yapayım diye. Yani kinoamı resmen size saklamıştım. Ve bakar mısınız? üç saniyede. Yani bununla <laughs> yapamayacağınız yemek yok. Zaten yemek dediğiniz nedir ki? Bir soğan, bir salça. Buraya zeytinyağı ve doğradığım o soğanı aldım. Bunları kavuruyorum. Birazdan da salça koyacağım. Ben böyle kavurmayı seviyorum çünkü benim midem hassas olduğu için salça falan çiğ olunca yanıyor ama bazıları çiğ yapıyor biliyorum.
En sevdiğim şey olabilir. Adını unuttum. Neydi? Kornişon turşuyu çok seviyorum böyle. Salataların içinde, bunların içinde falan. Ee, en güzeli de bunların açık olanlar oluyor. Kavanozda olmuyor. Bilmiyorum. Niyeyse kavanozdakilerin hiç tadını beğenmiyorum. Mesela dilimli zeytin de kavanozda hiç beğenmiyorum. Güzel bir marketten böyle babanıza <laughs> aldırdığınızda onlar güzel oluyor. Böyle koydum çünkü bunlardan kes. Bunların da yarısını kesmek lazım. Çünkü bayağı kısır yaptım. Bunu herhalde beş gün falan yiyeceğim. Selim. Olmaz. Turşu olmazsa ne olacak? Vallahi. Siz de benim gibi misiniz? Ben pratik olmayı çok seviyorum. Yani ya da bunu keseceğim, bunu hazırlayacağım, bunu yapacağım. En son birleştirmesi kalacak. Böyle bazen hani tek aşamalı aşamalı yapıyor ya. Ben öyle mutfakta on saat geçiremem. Benim mutfakta böyle bir yarım saatte bütün işim bitmem lazım. Ablam da çok sevinecek. Geçen yaptığımda yine onun için işine koymuştum. <laughs> Bayılmıştı. Yani hiçbir farkı yok. Şimdi de yeşil soğanı keseyim. İyice suda bekledi. O çamurlarını atmıştır. Bunları güzelce bir temizleyeyim. Bakın hiç hareketlilik yoktu. Ve resmen birden suyu çekmeye başladı. Birden böyle patladılar ve büyüdüler. Yani korkmayın fazla mı su koydum falan. Bunun hepsini çekecek. Sonra normal bulgurdaki gibi kapağını kapatacağız. Hani birazcık daha yumuşasın sıcaklığında diye. Herhalde bu yeşil soğanı benim kadar seven yoktur. Çünkü saçma bir şekilde her şeyini seviyorum. Böyle omletini falan daha önce vlogta yaptım mı bilmiyorum. En sevdiğim omletlerden biridir. Tavsiye ederim. Bildiğiniz dümdüz böyle ince ince kesip yağda kavuruyorsunuz küçülene kadar. Sonra omlet, yumurta ne yaparsanız yapın çok güzel oluyor. Ben bütün yemeklerin yanına <laughs> bunu çok yakıştırıyorum. Da turşuyu yanına alıyorum. Az önce kaşığı çıkarırken buraya bir tık döküldü. Ama şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu suyunu tamamen çekti. Demlenmeden önce salçasını koyacağım ki iyice o salçanın lezzetiyle birlikte hani içine çeke çeke pişsin. Koyuyorum. Tuzunu da şimdi ekliyorum. Çünkü diyor ki yapıştırmadan önce iki tane bundan var ve iki tane de yapıştırıcı var. Diyor ki M şeklinde çizin. Ama önce kafamda yerini ayarlamalıyım yani nasıl olacak diye. Şöyle koydum ikisini de, vallahi hadi bismillah inşallah güzel yapıştırırım.
Böyle M çizin diyor.
M çizsi de aşkısı. Bunu niye böyle ortalardan bastırarak bir tuhaf yapıyorsun sen?
Şimdi ikincinin de yapışkanlarını yapıştırdım. Bunu da hizalayayım.
Oo, üç tane mi oldu hem de aşkısı?
Hı hı.
Tamam.
Güzel olmuş mu?
Olmuş. Ötekileri nereye koydun o şeyleri? Hamurlukları.
Onu yapamadım işte. Bakın böyle yapıştırdık babamla ama yirmi dört saat geçmesi gerekiyormuş su değmemesi ya da ağırlık taşımaması için. Bakalım. Umarım güzel olmuştur ve işe yarar. Yarım bir şey koydum da pat diye düşmez. Instagram'a video çektim. Banyo ile uğraştım ve inanılmaz açım. Annem dedi kızım sen herhalde birazdan bayılacaksın. Kaç saattir yemedim dedim. Evet yemedim. Leğenimi aldım geldim, şu kinolarımı buna dökeceğim. Dışarıda soğutuyordum. Gelin bakalım. Gelemiyorlar. Şöyle dökelim. Kısır sever misin? Ay bunun yanında da bir poğaça olacak. Kısır ve poğaça. Hatta poğaça değil, açma. Gün tabağı, yaprak sarması falan canım nasıl çekiyor var ya. Yaprak sarması yiyorum bu arada. Yaprak sarması yenir de. Ama işte diğerleri. Şimdi bunu karıştırmadan önce limonumu sıkacağım, böyle ekşi ekşi olsun. Şöyle. İki limon iyi bence, tadına bakıp bir tane daha koyabilirim. Ben mutfakta böyle bir şey yoğuruyorsam, bir şey yapıyorsam mutlaka eldiven takıyorum. <laughs> Nedense böyle direkt elime bir şey değsin hiç hoşuma gitmiyor. Şimdi iyice karış. Of, hala çok sıcak. iki üç saat geçti, hala çok sıcak. Şimdi bunun hepsini yıkayacak mecalim olmadığı için bir kısmını yıkayıp öyle koyacağım, kurutup. Ben kısırda en çok domates seviyorum. Babam böyle çeri domatesler almış. Bunları olabildiğince küçük kesip koymaya çalışacağım. Salatalıklarımızı soyuyoruz. Şuna bakar mısınız? Bunu da yeni aldım. <laughs> Şef bıçağı diye evde bu kadar keskin bu bıçak yoktu. Bu da kocaman geldi. Her şeyi bununla yapıyorum. Sabah kestiğim soğan ve turşumuz da burada. Bunları da koyuyoruz.
Bakın şu an tam şöyle lezzet şöleni ama eksikleri alacağım. En son öyle karıştıracağım. Çok yoruldum, hemen sipariş vereceğim. Şu an açlıktan çok fenayım. Şöyle yüzde yüz nar ekşisi buldum. Bunu aldım. Bazıları da böyle nar ekşisi sosu diye geçiyor ya, değişik bir şey. Bu ne bilmiyorum. Ay, nasıl yapacağım bunu? Baba! Bir de muz aldım. Bunu böyle yüzde yüz yer fıstıkları var ya, onlardan döküyorum. Akşam çok güzel oluyor. Yemeğimi yer yemez hemen zaten gözümün açılması için şu an tatlıya da <laughs> ihtiyacım var. Muz yiyeceğiz. Abi şunu dökebilir miyiz birlikte? O kadar beklediniz. Bir gelin yakına. Ve bolca nar ekşisi. Ve dedim ki tabii ki burada birlikte tatalım. Soğuk olsa bin basardı ama. Ya ertesi gün yemeyeceksiniz ne yazık ki o kadar çok soğumuyor. Ama çok iyi. Birazcık daha tuz serpe serpe yiyeceğim. Hatta ablamınkini de şimdiden koydum. Dolaba koyacağım. Bunu götürsün yarın işe.
Güzel bir şey abi. Umarım öyledir.
Kısır yedikten sonra biraz uyumuşum çünkü e, regl oldum ve sancım başladı ilk gün ama bakın yürümeyi bırakmadım. Şu an hazırlandım, spor kombinimi yaptım. Annemle babamla birlikte yürüyeceğiz. Saatimi de taktım, bakalım. Bu da babamın çok güldüğü benim spor çantam ama içine telefonum çok rahat sığıyor, gayet de pratik. Siz bizim paspasımızı gördünüz mü? Hani şu dilek sayıları her çıktığımızda görelim diye. Hadi anne, hadi hep seni bekliyoruz. Her gün annem en geç kalan. <laughs> Ne yalan mı? Her gün sen geç kalıyorsun. Bir daha sonra soruyor.
Şişman mıyım?
<laughs> Hayır, çok fit çıkıyorsun. Hepimiz bayılıyoruz.
Selam söylüyorum ona.
Haydi mişo, haydi mişo, kopmuş o kopmuş. <laughs> Tempo. Babam da gördüğünüz gibi bizi burada bekliyor. Babama diyorum ki babama iyi zayıfladım. Babam ne diyor? Az önce dediğimi söyler misin?
Ben de zayıfladım. İlk defa doksan dokuzun altına düştüm.
<laughs> İdeal kilosunu bulmuş. Şimdi gidiyoruz. Neredeyse altmış dakika oldu. Duşumu aldım. Cildime arbutin sürmüştüm, o emildi. Şimdi kremlerimi birlikte sürelim istedim. Saat on buçuk oldu. Benim böyle sıradan hafif iş yapmadığım bir gün böyle geçiyor. Takım markamı soruyorsunuz bazen. Bakın şurada kutular var. Onların içinde. İki tane de sipariş geldi. Birazdan da onları hazırlayacağım. Ya böyle onunla ilgili bir şeyler hayal ediyorsunuz da başka bir vlogda birlikte sipariş de hazırlarız. Bugün karnım ağrımasaydı bir iki planım daha vardı ama Gerçekten yapabilecek enerjim kalmadı. Zaten görüyor musunuz? Yüzüm böyle gözüm çekilmiş gibi oldu. Ama yine de umarım güzel bir şeyler yapmışızdır. Eğlenmişsinizdir izlerken. Gözüme de nemlendiricimi sürüyorum. Biraz telefonu kurcalayıp erkenden yatacağım. Bugün bir de vlog çekeceğim diye erken de kalkmıştım. O yüzden erken erken güzel güzel uyurum. Umarım izlerken bu vlogdan keyif almışsınızdır. Eğer aldıysanız daha fazla vlog çekmeye çalışacağım. Söz veriyorum. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bakın bu da ertesi gün kuruyunca hemen böyle dizdim. Burası ablamla benim olacak. Şuna lifle keseyi astım. Ee, burası makyajımızı çıkarttığımız, yüzümüzü yıkadığımız alan. Burası saç kısmı. Burasında peeling falan böyle e, maskeler gibi bir kısım yapmak istiyorum. Yani şimdilik böyle oldu. Bir de annem tabure de alın diye ısrar ettiği için şöyle bir tabure aldık. Yani şimdilik bu kadar.